Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft serisinin yeni bir bölümüne karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi böyle bir skin yapmayı göstereceğim. Minecraft'ta çok basit, böyle hiç isim falan kopyalamıyorsunuz. Neyse ben şuradan atlayayım. Oo, uçurum. Neyse. Arkadaşlar buradan şöyle bir çıkalım biz. Kaydet buradan da çıkalım. Burada e, onu yazalım. Buraya gelelim. Buradan M C skin C C diyelim. Ee, burada ismi kendi skininizi yapın. Ben kendi skinimi yapsam. Yok be. Kendi skinimi yapmayayım. Şunu yapacağım. Şunu yapacağım aga. Abi bunu niye kopyalamadım? Kafa gitti. Buradan bunu download diyeceğiz de ben diyemedim. Ne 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 ne. Download dedik mi arkadaşlar? Bunu masa üstüne atıyoruz. Bir dakika. Benim bu olmaz. Ah tamam olur. Olmaz. Şimdi ben masa üstüne atmam lazım. Onun ismini değiştireceğim çünkü. Ee, şöyle yeniden adlandır görünüyor. Şöyle bunu bunun üstüne atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey yeniden adlandır diyoruz. Bunu Alex diyeceğiz. Alex. Ondan sonra bunun işimiz bitti tabii ki de. Ee, buradan bir dakika, burada arkadaşlar çalıştır diyeceğim. Çalıştır. Tamam. Buradan yüz updata. Buradan Minecraft e, Resource bir şey dur. Resource Packs diyor. Burada arkadaşlar bir tane texture pack'iniz olması lazım. Benim Minecraft'ın texture pack'i. Buradan böyle Assets, Minecraft, Textures, buradan Entity, buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Alex'imize bakalım. Bizim skinimiz deminki. Bunu yapmayacağız. Bunu buradan sileceğiz hatta. Delete, delete. Buradan bunu buraya atacağız. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. Şimdi bir Minecraft'ımıza girelim bakalım ne olmuş. Hemen girelim. Arkadaşlar ben videoyu dur şey yapacağım girince. Evet arkadaşlar Minecraft'ımıza girdi. Ee, buradan araba yapayım. Ya araba yok da. Yani yapıyordum, bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Skinimiz geldi. Çok da güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Dünyanın dışında niye doğdum ben? <laughs> İçinde doğacağını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Buradan bir tane şey öldürmeden çıkmam. Gel yavrum gel sen gel. Öl lan. Tamam. Arkadaşlar burada çok oyunculu diyelim bir kere. Biz Türk Craft'ımıza girelim burada. Kayıt alınmış mı?
Ha, login şifrem diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuş. Hatta ismimiz bile Samet var. Gördüğünüz gibi çok güzel de oldu. Arkadaşlar Steve'ler ise benim böyle skin diye gösteriyor. Onu da diğer videoda göstereceğim. Arkadaşlar diğer seriler için like gelsin arkadaşlar. Abone olun. Çok seviniriz abone olursanız. Bir de sizden çok istediğim şey arkadaşlar, kanalımızı takip edin videolarımızda, hem de like atın. Arkadaşlar daha çok seri gelecek. Wolf Team serisi gelecek. Daha güzel skinler yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar bugün